Selam arkadaşlar. Burası neresi diye sorarsanız ben görüyorsunuz ki burası benim evim. Evet, benim evim. <laughs> Pardon arkadaşlar. Ben size demiştim bir keresinde, hatırlıyorsanız birkaç video önce şey demiştim. Ben yanlışlıkla burayı yani şey yaptım. Silindi yanlışlıkla, ben yeniden ev yapmak zorunda kaldım demiştim. Ben de düşündüm düşündüm ve sevmedim bu evi. O yüzden ben de yeniden yaptım ve raflarım boştu dedim. Ben oyunu sildim ve geri yaptım arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim. İlk önce kızımın, bu arada bazı yerler eski odamla aynı yer. Yani sadece benim odam. Kızımın odası da benziyor biraz. Arkadaşlar burası kızımın odası mesela. Böyle burada iki tane yanlı bir tane raflar var. Böyle oyuncak şeyleri var burada. Ve burada en altta şapkalar falan var. Burada ben buraya aslında köpekler falan oturabilir ve ben burada masal anlatmak için falan oturuyorum. Şöyle koyayım. Burada da siz bu köpeğimizi tanımıyorsunuz siz. Biz bunu yeni sahiplendik. Çok güzeldi. Böyle benekli benekli ve ismini daha koymadık. Ama Pamuk gibi olduğu için Pamuk olarak seslenmek istiyorum ben ama kızım istemiyor. Hayır, ben istemiyorum. Arkadaşlar ama ya annem hep Pamuk Pamuk diye sesleniyor. O seslensin ama ben istemiyorum öyle bir isim. Dediğim gibi istemiyor. Uyusun o. Böyle bir beyaz bir şey yatak aldık yine. Böyle iki tane civcivimiz var. Siz biliyordunuz sanırım. Eski bir tane videolarımızdan. Bir tane yaramaz bir tane. Ay, uslu ve yaramaz. İki tane çantası var. Kreşe gittiğinde bunları kullanacak. Bir tanesi böyle ayıcıklı, bir tane böyle içi de. Bir tanesi de böyle çitalı sanırım. Çitalı bir tane şey var. Burada da bir tane karpuzlu çantası var ama bunu sadece ben kullanıyorum. Görünüş için koydum ben kızıma. Bu çok ağır olduğu için ve çok büyük olduğu için bakın taşıyamıyor bile. O yüzden ben kullanıyorum yani. Onun odası diye bu kullanmıyor.
Burada da üstleri var. Tam 9 tane üstü var burada. Burada sokağa falan dışarıya falan çıkmak için üstleri var. Ama bunu bazı çok dışarıda giymiyor. O yüzden yine de buraya koyduk. Burada gecelik takımları var böyle. Burada da havuza veya denize gitmesi için mayoları var. 3 tane. Bu da deniz şey kızıllı. Benim vardı ama ben attım. Pek güzel değildi. O yüzden ama kızıma bayağı iyi oluyor. Küçük olduğu için sanırım. Burada da 3 tane şemsiyemiz var. Bir tanesi böyle çitalı. Dediğim gibi böyle çantasıyla aynı şey. Hediye yerinden geldi arkadaşlar bu arada. İçinden çıktı. Tut bakalım kızım bir. Burada da böyle mor lila gibi bir renk var böyle. Bu da büyük, orta gibi bir şey. Sanırım bu en büyüğü. Yok, bu en büyüğü. Bu rengarenk ve kızımın en sevdiği renk ama o kullanamıyor. Çitalı olanı kullanıyor çünkü en küçüğü o. Böyle şemsiyelerimiz var dediğim gibi işte. Şöyle işte koyalım. Şöyle koyalım şunu da. Aslında arkadaşlar ben şöyle de düşünüyordum. Karar veremediğim için böyle yaptım. Böyle avize burada hani böyle bir şey koyuyorlar ya. Onu koymadım. Kapı yerine. Böyle mutfağa geçelim. Mutfağa geçelim. Mutfağımızda çok güzel dediğim gibi burası çok en sevdiğim yer ve banyoyu, kendi odamı da çok seviyorum. Her oda aslında çok güzel benim için. Burada böyle bir dolabımız var. İçine kendim doldurdum böyle. Bu arada farklı yemekler falan yapıyoruz. Videosu falan gelebilir. Gelsin istiyorsanız like atabilirsiniz. Abone falan atabilirsiniz. Neyse. Burada çatal kaşık şeylerimiz var. Ayrı ayrı koydum. Neden diye sorarsanız böyle karışıyor falan, sonra bulması biraz zor oluyor. Burada da böyle çekmecemiz var. İki tane böyle sütlaç yaptığım kaselerim var. Burada da böyle su içmek için şeylerimiz var. Ay bir dakika. Özür dilerim arkadaşlar. Burada da kekik var böyle.
Evet, böyle çekmecemizi kapattık. Burada da fırınımız var. Tuzluk ve baharatlık. Tuz ve baharat böyle. Bu kekik miydi? Sanırım bu da kekik ve bu da tuz, zaten herkes biliyor. Böyle tuzluk setimiz var. Koyalım yine. Sonra burada da şekerlerimiz var. Bazen veriyorum ödül falan için. Burada şekerlerimiz vardı. Yine bitmiş. Yaramaz almış yine. Koyacağım ben zaten. Şeker şeyimiz var bizim. Burada dediğim gibi bu hediye gelmişti arkadaşlar. Bu şişe. Soranlar olmuş bu arada, söyleyeyim. Bu şişe hediye yerinden gelmişti. Şu şeyin içinden, şu çantanın içinden gelmişti. Alabilirsiniz, bence güzel yani. Her yeri gördünüz bu arada. Sonra burada da böyle askı yeri var. Mutfağa asmak istediğimiz şeyler, hırkayı falan koyuyoruz. Burada da böyle soğan, hani annelerimiz falan, benim annem koyuyordu mesela. Böyle soğanlık, patateslik falan. Onları buraya koyuyorum. Yumurtalar var burada dediğim gibi böyle. Ve burada da bir tane şeyim var. Meyve şeyim. Bu nasıl, neyle yapılıyor diye sorarsanız karpuz ve çileği karıştırıp yapabiliyorsunuz bunu. Burada da oturup su, içecek falan içmek için böyle kitap var. Burada kitap şeyi var, görüyorsunuz. Buraya oturup kitap falan okuyorsunuz veya televizyon izliyorsunuz. Ya telefona falan bakıyorsunuz. Burası böyle. Şimdi bizim odamıza geçelim. Bu arada bizim odamız eski videolardan görmüşsünüzdür. Neyse geçelim. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bence burayı hatırlamışsınızdır. Ben yine buradan vazgeçemedim ve burasını çok seviyorum ben. Bu odayı. Yine buraya yaptım. Ay gözlüğüm çıktı yanlışlıkla kızım. Burada komidim var. Demiştim arkadaşlar, bundan bahsediyordum. Buraya komodin koyacaktım ve anahtar koyacaktım. Üstüne öyle yapmak istemedim, böyle yaptım. Buraya koyunca biraz kaba duruyor, o yüzden yani. Neyse. Sonra burada bir tane kameramız var. Fotoğraf çekinmek için. Burada bir tane limonlu bir abajurumuz var. Ve iki tane cüzdanım var. Bir tanesi karpuzlu. Böyle anahtarımız var dediğimiz gibi bakın. Burada da bir tane ağaçlı ve mor bir tane şeyim var.
Cüzdanım var. Burada da işe, belki ben işe gitmiyorum dediğim gibi. Bir yere giderken falan ben böyle çantaları çok seviyorum. O yüzden böyle bir çanta aldım. İçinde suluk var ve anahtarım var. Yedek anahtar. Böyle. Burada da bu da sormuşsunuz sanırım. Bu çanta gibi olanların hepsi, bunlar falan hepsi hediye yerinden aldım arkadaşlar. Bunun Cadılar Bayramı konsept şeyinden geldi. Bu da böyle bir tane kitap çıktı içinden. Başka ne çıktı? Diğerleri sanırım başka bir yerde. Neyse bunlar çıktı. İşte ben bu arada çantayı çok seviyorum. Hep kullanıyorum. Görmüşsünüzdür. Burada da bir tane lambam var. Gece lambası. Su içmek için kalkarsam falan bunu kullanıyorum. Burada da bir tane böyle Cadılar Bayramı şeyinden geldi. Yine söyleyeyim. Böyle bir tane şeyimiz var. Bambulu falan. Burada da ben hep şapkalarımı buraya koyuyorum. Şapka şey falan. Bir tanesi böyle piknik şapkası gibi bir şey. Bu da monitörü falan çalıştırırken, bilgisayarla falan oynarken taktığım şey. Şunu takıyorum. Burada bebek şeyleri falan var. Emzikleri. Kapattım. Burada da böyle görüyorsunuz bebeğim var. Ay pis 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 pis. Aşkım. Sen uyu. Böyle burada giyinme dolabım var. Dediğim gibi böyle. Bu da makyaj şeyimdi. Ama makyaj şeylerimi bazen koyuyorum içine. Daha almadım pek zaten. Üstlerim var böyle. Burada evde falan dışarıda falan giymek için. Bunlar spor üstüm bu arada benim. Ben spora gidiyorum. Burada böyle gecelik takımlarım. Mayolarım. Kızımla bu arada takım. Kızımda da bu var. Gördünüz, gösterdim. Burada böyle üstlerim. Elbise bu. Wednesday'in üstüne benziyor biraz. Burada mesela bir yere falan giderken bebeğimin eşyalarını bunun içine koyuyorum. Bence çok kullanışlı. Bu da şeyinden geldi, hediye yerden. Burada bebeğimin eşyaları falan var. Bununla aynı şey var yine.
Evet arkadaşlar, ben burayı çok sevdim arkadaşlar. Ben burayı yeni yaptım. Zaten yeni şey yaptık yani. Burası benim bakım dolabım böyle. Dolap olmadığı için benim biliyorsunuz ki benim paralı şeyim değil. Paralı olsaydı çok iyi olurdu. Ve bu arada arkadaşlar duvar kağıtlarını yapmadım. Yapacağım birazdan. Gösteririm yani. Size de böyle bakım dolabım yaptım. Burada yüz şeylerim var. Kremlerim, parfümlerim ve kızıma sürdüğüm duş şeyim var. Bu da böyle yavru ay şey çocuğumu, yeni doğan çocuğumu banyo yaptırınca taktığım şey, yani banyo yaptıktan sonra takınca. Burada diş şeyim var, diş fırçaları ve kızımın çantası var küçük bir. Burada bir tane gezmeye giderken kullandığım çanta var. İçinde pazar arabam var. Yeni geldi yine o da hediye yerinden. Bu da şöyle arkadaşlar açılıp böyle oturulabiliyor. Burada da parfüm kutularım. Saklıyorum yine. Cadılar Bayramı lambam var ve bakım şeyim var. Böyle bir tane aldım. Çok olmasın diye. Ve duşum var hepinizin bildiği gibi. Arkadaşlar ve bir tane doğal taşlarım var. 1, 2, 3, 4 tane. Mor, pembe ve böyle açık renk. Bir de turuncu renkler var. Hepsini de çok seviyorum. Sevgi, saygı, aşkı falan temsil ediyor sanırım. Öyle biliyorum. Pembe kuvars falan var. Ve bir tane bir şey göstermeyi unutmuşum arkadaşlar. Şu buzluğu aldım. Bakın şu çok güzel böyle soğutucu buzluk. Buzluk olmadığı için ben de böyle buzluk aldım. Beğendiyseniz like atın. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Diğer videomuzda ne olsun yorumlara yazmayı unutmayın. Ben pek zekamdan pek şey olmadığı için size sormak istiyorum. Hangi video gelsin? Bay bay.